Herkese merhaba. Sarımsaklı ekmek yapacağım. Tereyağıyla. Önce bu sarımsaklarımı bir ayıklamalıyım. İki diş sarımsağa ihtiyacım var. Yeterli olacağını düşünüyorum. Şunları bir bıçağın yan tarafıyla ezeceğim. Ondan sonra biraz da ince ince doğramam gerekiyor. Evet, bu iyidir. Şimdi şöyle bir parça tereyağı aldım. Sert bunu bir ufaklamam lazım ki karıştırmam kolay olsun. Evet. Tamam. Şimdi bir çatala ihtiyacım olacak. Tabii ki bıçaktan da yardım alacağız yine, başka çaremiz yok. Şimdi bu buraya kadar tamamdır. Bunu bir kenara alayım. Şimdi iki dilim ekmeğim var. Birbirini takip eden dilimler. Bu yağın yarısını birine, yarısını birine süreceğim.
Bu arada ateşe de bir tava koydum. Tabanının kızmasını istiyorum. İçinde hiç yağ yok kesinlikle. Tamamdır. Şimdi şöyle yapayım. Bir altlarını kontrol edeyim. Of, kızarmışlar, çok güzel. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bunları çeviriyorum. Peynir koyacağım. Parçalayarak koyunca daha rahat oluyor. Salam. Şöyle bir Türk işi Antep fıstıklı salamım var. Üstüne tekrar hı, peyniri koymadan evvel salatalık turşusu hemen doğruyorum. Severim bu sandviçlerde, tostlarda bunu ben. Üstüne tekrar peynir koyuyorum. Vallahi son dilimde artık hani cabası derler ya. O benim. Şimdi bunu böyle koydum. Ağzım dolu, kusura bakmayın. Bu taraftan kızarırken Birazdan onu ters çevireceğim. Ama bir şeyden yardım almalıyım. Şu olur. Şimdi bu ütü tostunu andırıyor. Daha önce ütü tostu yaptım sizler için. Fakat buna sarımsaklı ekmek diyoruz. Çünkü işin içine sarımsak ve tereyağı girdi. Ve bunda sucuk yok, salam var. Ee, arasındakiler de hamburger peyniri diyorlar ya, gravyer peyniridir aslında. Bizim bildiğimiz. Evet, bu tamamdır. Şöyle tahtanın üstüne çıkartayım yan tarafı hemen. Yakmadan tavayı da ateşten alayım. Şöyle bir şey. Tavanın içindeki tereyağı ve sarımsak kalıntıları yanmaya başladılar. Duman onların dumanı. Buyurun. Sarımsaklı ekmek. Günün her öğününde çeşitli versiyonlarını tüketebilirsiniz. Tadıyla ilgili hiç tartışma yaşamamıza gerek yok. Mükemmel bir şeydir. Yani netice itibariyle kullandığım her şey çok kaliteli şeyler. Afiyet olsun diyorum. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hem de bir tavayla gayet basit şekilde yapılabiliyor. Kolay gelsin, afiyet olsun.